Hepinize merhaba arkadaşlar. Ah, elimi vurdum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir uzun videoyla tekrardan karşınızdayız. Kısa video çekmekten öldük artık ve uzun videoya girdik. Bu sefer de arabalar durmuyor. Of, yine araba geldi. Böl. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuyla tekrardan karşınızdayız. Kısa video çekmekten illallah ettik ve biz de dedik ki bugün bir aklımıza bir fikir geldi. Hep yurt dışında arabalarla yapıyorlar. Yarış arabalarıyla. Bizim yarış arabamız yok. Türkiye'de alması da kolay değil. O yüzden dedik ki bir yarış motorumuz var, bunu değerlendirelim. Elimizde bir tane masamız, önümüzde dört yüz metre halat, iki taraftan sekiz yüz metre ediyor ve araba geliyor. Ho. Bunun üzerine bir akşam yemeği dizeceğiz ve bu akşam yemeğini kontrolsüz bir şey, kontrollü bir şey, kontrolsüz bir şey, kontrollü bir şekilde altından böyle. Gel abi, sen de gel. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi bu sehpanın üzerine bir yemek masası dizeceğiz. Ve ben bunu halatla uçuracağım. Şu an hiç odaklanamıyorum, bu video izlenmeyecek ya. Bunun üzerine bir akşam yemeği hazırlayacağız ve bu akşam yemeğinin altından şu örtüyü fışt, yapamadım bir daha. Şu akşam yemeğinin altından örtüyü fışt, kusursuz bir şekilde çekmeye çalışacağız. Umarım bunda başarılı oluruz. Ama ellerimiz paramparça oldu. Bir gel çek şunları Allah aşkına. Şuna bak. Görünüyor mu? Elim kesildi. O yüzden bu emeğin karşısında videoya bir like atın. Bu videonun ikinci serisini istiyorsanız bu video elli bin beğeni bekliyoruz. elli bin beğeni gelmese asla çekmem. Drag pistini kapatamadığımız için yanında bir alan vardı. Orayı değerlendirelim dedik. Şimdi örtümüzü düzeltelim. Üzerine akşam yemeğini dizelim ve deneyimize başlayalım. Elimizde iki tane bardağımız var, kadeh. Bunları koyacağız. İnşallah iki tane de tabağımız var, alabilirsek. Desenli oldu. Paramız buna yetti. Ha, bir tane daha. Hatta üzerine nar keseceğiz. Böyle dilim dilim onlardan koyacağız. İnşallah işe yarar. Şu masanın üstüne götürelim. Şöyle. Güzelmiş ha. Güzel mi? Al. Bunları tabağımıza koyalım. Tamam. Bıçağımızı kaldıralım. Bunları bunun üstüne koymamız lazım. Hadi geçeceksen geç hadi. Bunda bir iktidarsızlık var. Bu olmuyor. Hepimiz oturduk. Burada mumun erimesini bekliyoruz şu an. Kısa video çek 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 çek. Artık bunu aldık, isyan ettik. Uzun video çekelim diyoruz. Uzun video da çekemiyoruz. Ama bu kanala uzun video girmeye başladığı gün. Kınayı getir anne, kınayı ge. Bunu buraya koyalım. Evet. Fırlat. Bakayım tadına. Motorcu ekipmanlarını üstüme giyeceğim. Bir tane açı alacağız. Yavaş açı. Ondan sonra ben buradan basacağım. Anladım hani.
Anladın mı?
Ben motora bineyim. Bunu siz ortaya çekersiniz. Bunlar da düşmüş. Buraya çekersiniz, koyarsınız. İki tane çatalımız. Bıçak koymayalım ya, birine girmesin değil mi? Bıçaklar koymayalım. Onu da tanıyanlar biliyor zaten. Çocuk Korkuteli yolundan geldi. Şu anda attığım paketi bırakıp benim için Korkuteli'ne gidip yanık dondurma alırsan sana bin T L vereceğim.
Aşkım bana olmayın. Alo.
Efendim?
Motor bozuldu ya. Çok ıssız bir yerdeyim. Ne yapacağım?
Bu görevde yalnızsın, tek başınasın. O videodan sonra video çekmeye başladı. O da YouTuber olacakmış. Yere serdik halatları. En son bana bağlayacağız. Ondan sonra yemek masasının altından jilet gibi çekmeye çalışacağım. Umarım olur. Hala like atmayanları görüyorum şu anda. Haberiniz olsun. Bu videoya like atıp kanala abone olursanız videoda kanalda daha uzun videoları görmek için şansımız olur. Abi ben diyorum ki burama bağlayayım halatları. Kollarıma.
Koltuk altına böyle soksan yelek gibi.
Abi yap o zaman. Sen bağlayacaksın. Bir bağla bakayım nasıl diyorsun.
Hadi.
Ya da şöyle mi? Oğlum omuzum çıkar lan.
Ağır değil ya.
Ağır değil de yani bir, bir anda tak edecek çünkü.
Var mı acı?
Kanka böyle bir acı olmayacak. iki yüzle gideceğim ben. Bunları bence buradan bağlayalım. Şöyle. Şuradan da onu.
E ne fark etti bu sefer de sen
Ne yapacağız başka? Boynuma mı bağlasak?
belki ölürsün. Olabilir.
Nereme bağlayacağım?
Dediğim mantıklı ya benim.
Omuza mı?
Omuza. Yelek gibi iyi.
Tamam abi bağlayacağız o zaman. Bekle motoru da çekeyim. Kaskım yeleğim burada. Abi mikrofonları çıkaralım artık. Yurt dışında arabayla yapıyorlar. Yurt dışında arabalarla yapıyorlar. Yurt dışında bunu spor arabalarla yapıyorlar. Bizim yarış arabamız yok. Geri git bir arkadan çek bakayım nasıl görünüyor. Kanka ceketin omuzu kopmaz değil mi?
Tamam.
Bana bağladıktan sonra gideceğim masayı ortaya koyacağım.
Tamam ayarladım.
Tamam mı? Tamam mı? Heyecan var biraz. Şu anda biraz heyecanlandım açıkçası. Kanka Korkuteli yolu nasıl?
Çok güzel kanka.
<laughs>
Mükemmel. Biraz olmuyor şu zamanlarda ama olsun.
Motorun kuyruğu çıkıyormuş. Halat oranın üstündeyim. Tamam yapabilecek bir şey yok hadi.
Dolanmış Yusuf.
İnşallah bu bir yerlere dolanmaz. Bu halat bir yere dolanırsa büyük sıkıntı. Okey mi?
Okey.
Gideyim mi?
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement.
Abi ne oldu? Mikrofon nerede? Çok mu kötüydü? <laughs> Abi ne oldu ne oldu? Bir izleyelim mi abi? Bir izleyelim. Bir izleyelim kanka. Abi çok iyiymiş aslında.
Abi o zaman bunu gerçekten yapıp böyle jilet gibi çekmemi istiyorsanız bu videoya elli bin beğeni bekliyoruz. elli bin beğeni gelirse jilet gibi yapacağız. Şimdi o yemekleri falan filan onları toparlayalım. O camların hepsini toparlayalım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bir tane tabağımız kalmış. Bunu götürürüz eve. Hatıra. Hatta bu tabağı, aa bu da sağlam kalmış. Bu ikisini videoya abone olanlar arasından bir takipçime hatıra olarak göndereceğim. Üzerindeki nar lekesiyle birlikte. Narımız duruyor mu hala? Narımız duruyor. Güzel gibi. Masa örtüsü büyük ihtimal bir sekiz yüz kilometre ötede kaldı. Ne arayacağım abi? Heh, eyvallah. Bu ikisini aynı bu pislikte. <laughs> Su tutmayalım, hatıra kalsın. Gerçekten bu bizim belki de en tehlikeli uzun videolarımızdan biri olur. Omuzlarım çok ağrıyor. Ama kaslı olduğum için çok da etki etmedi. Bunları bu, bu videodan kanala abone olanlar, bu videodan kanala abone bu videodan kanala abone olanlar arasından iki kişiye bir onu bir bunu hediye edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Masayı hediye etmeyelim. Masayı bir daha kullanırız. Tamam, bay bay. Bitti. Nar yiyecek misiniz? Fena ha. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.